Merhaba arkadaşlar. YouTube RazaneR kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tarih bir Mayıs iki bin on yedi Pazartesi. onuncu gurkumuz bildiğiniz üzere kuluçkada yatıyor. Bugün itibariyle yedinci günü dolduracağız. Gurk tavuğumuza tavuk yumurtalarından ekleyeceğiz. Bu gurkumuzla ilgili videomuza geçmeden önce sizlerle sekizinci ve dokuzuncu gurkumuzun civcivlerini kısaca göreceğiz. İlk olarak sekizinci gurkumuz ve civcivlerine bakacağız. Maşallah hepsi günden güne büyüyor. Şu an vakit ikindiden sonra. Gurk tavuğumuz ve civcivleri sizin de daha önceden bildiğiniz buradaki telimizin içinde duruyorlar. Maşallah güzellerime. Şimdi sekizinci gurkumuzu ve civcivlerini sizin de daha önceden bildiğiniz ve yeni kapı açtığım şu küçük kümesimize koyacağız. Evet arkadaşlar, şu an küçük kümesimizdeyiz. Civcivlerimiz içeriye girince biraz daha haşlanmış yumurta yiyecek. Civcivlerimizi nasıl beslediğimizle ilgili bilgileri bildiğiniz üzere sizlerle daha önceden paylaştığım Civcivler için Doğal Besinler isimli videodan izleyebilirsiniz. Civcivlerimiz için burada küçük bir kapı açtım. Buradan girip çıkıyorlar. Hay maşallah. Şu an civcivlerimiz on üç on dört günlük arkadaşlar. Hepsi de maşallah sağlıklı bir şekilde gelişmeye devam ediyor. İnşallah on üçünün on üçü de sağlıklı bir şekilde büyür ve gelişir. Şimdi de dokuzuncu gurkumuz ve civcivlerini göreceğiz.
Dokuzuncu gurkumuz yani Ahsen kızımız ve civcivleri de burada arkadaşlar. Maşallah onlar da günden güne büyüyor. Artık onlar da küçük kümeslerine girmek istiyor. Bildiğiniz üzere Ahsen kızımız ve civcivlerini de küçük kümesimizin bir diğer tarafına koyuyoruz. Gündüz Ahsen kızımız ve civcivleri buradaki telin içinde duruyor. Ahsen kızımız ve civcivlerine de yine biraz haşlanmış yumurta vereceğiz arkadaşlar. Şöyle verelim. Civcivlerimiz içeriye girmek için sabırsızlanıyor. Hadi girin bakalım. Maşallah bu kızımızın civcivleri de şu an on bir on iki günlük arkadaşlar. on üçünün on üçü de çok şükür sağlıklı bir şekilde gelişmeye devam ediyor. Haşlanmış yumurtayı çok seviyorlar. Haşlanmış yumurtayla civcivlerimiz daha hızlı bir şekilde gelişiyor. Evet, Ahsen kızımız burada. Hemen yan tarafında da sekizinci gurkumuz var. Onların civcivleri haşlanmış yumurtalarını yedi. Günde üç dört kez bu şekilde haşlanmış yumurta veriyoruz. Evet, böylelikle dokuzuncu gurkumuzun ve sekizinci gurkumuzun civcivlerini de görmüş olduk. Onlar artık uyuyacak. Gurk tavuğumuzu bildiğiniz gibi arkadaşlar akşam üzeri yatırmıştık kuluçkaya. Hava kararmıştı. O sebeple havanın kararmasını bekleyeceğiz. Artık hava karardı arkadaşlar. onuncu gurkumuzun kapağını açıyoruz. Bildiğiniz gibi bu gurkumuzun altına dört tane hindi yumurtası koymuştuk. Şu an gördüğünüz üzere onuncu gurkumuzun altında üç tane hindi yumurtası var.
Yumurtaların biri burada arkadaşlar. Bu yumurtamız maalesef bozukmuş. Bozuk olduğunu kuluçkadaki üçüncü günde fark ettim. Yumurtadan yapışkan bir sıvı çıkıyordu. İkinci gün acaba gurk tavuğumuz mu pisledi diye düşündüm fakat öyle değilmiş. Bu yumurtamız bozukmuş. Aldığımız kişi galiba ya farkına varmadı ya da bilerek verdi. Yumurta çılk. Hatta şöyle sallayayım, belki sesini de duyarsınız. Şu an duyuluyor mu bilmiyorum ama yumurta bildiğiniz çılk yani. Kuluçkadaki üçüncü günde fark ettim ve tavuğumuzun altından aldım. Bildiğiniz gibi hindi yumurtalarından yirmi sekiz günde civciv çıkıyor. Bu kızımızın altında da sadece üç tanecik hindi yumurtası var. Daha çok olsaydı daha iyi olurdu fakat bu kadarını bulabildik. Şu an kuluçkada yedinci günde doldu ve hindi yumurtalarından civciv çıkması için geriye yirmi bir gün kaldı. Bildiğiniz üzere tavuk yumurtalarından da civcivler yirmi bir günde çıkıyor. O sebeple şu an itibariyle gurk tavuğumuzun altına tavuklarımızın yumurtalarından ekleyeceğiz. Böylelikle yirmi bir gün sonra hem kızımızın altındaki hindi yumurtaları hem de biraz sonra koyacağımız tavuk yumurtaları kuluçkadan aynı anda aynı tarihte çıkmaya başlayacak. Evet, şimdi kuluçkaya koyacağımız tavuk yumurtalarımızı göreceğiz. Yumurtalarımız burada arkadaşlar. Burada on iki tane yumurtamız var. Bu yumurtaların şu önde gördüğünüz iki, dört, altı, sekiz, on. Bu on tanesi sizlerle geçen yıl kuluçka aşamasını ve çıkımını paylaştığım yedinci gurkumuzun civcivlerinden olan kel boyunlu Türken kızımızın yumurtladığı yumurtalardan. Bunları biriktirdim arkadaşlar. Bu iki tane de yine kendi tavuklarımızın yumurtalarından. Besmele ile yumurtalarımızı koymaya başlıyoruz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bu kızımız dediğim gibi iri güzel kızlarımızdan biri. Belki daha fazla da alırdı ama on beş tane yeterli olacağını düşünüyorum. Evet. Maşallah kızıma. dokuz. dokuzuncu yumurtamızı da koyalım.
on, on bir ve on iki. Şimdi şöyle bir düzeltelim. Arka taraf bayağı bir boş. Evet arkadaşlar, tavuğumuzun altına tavuk yumurtalarını da koyduk. Şu an bu güzel kızımızın altında on iki tane tavuk yumurtası ve üç tane de hindi yumurtası var. Maşallah kızımız hepsini örttü. Şu an açıkta yumurta yok. Arkada da yok, önde de yok. Tavuğumuz tüm yumurtaları örttü. Hindi yumurtalarının kuluçkadaki yirmi birinci gününde, tavuk yumurtalarının da kuluçkadaki on dördüncü gününde tüm yumurtalarımızı ışıkla kontrol edeceğiz arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım inşallah. Evet, bu sefer bir farklılık yaptık. Kızımızın altına hindi yumurtası da koyduk. İnşallah hem hindi yumurtalarından hem de tavuk yumurtalarından iyi bir sonuç alırız. İnşallah tecrübelerimi paylaştığım bu videolardan sizlere faydalı olabiliyorumdur. Yeni videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, bereketli üretimler.